Bakalım anneciğim.
Merhaba arkadaşlar. Ben Ela. Bugün yeni aldım. Kroşetli bir göstereceğim bir de anlarım. Robotu var. Ama ama bu bebeğin elbisesi var gördüğünüz gibi.
Çevir de göster arkadaşlara.
Böyle gördüğünüzde çok güzel. Bakın arkadaşlar, böyle bir bebek.
Ay çok güzel. Banyo takımı.
Ve şimdi kaçmak istiyorum. Kalbim heyecanla atıyor.
Kalbim heyecanla atıyor. Yerim senin kalbini. Ben açayım mı, ister misin? Evet arkadaşlar, koptu. <laughs>
Evet, koptu. Koptu bu.
Hı.
Ben koptu.
Çizgi filmindeki çocuklara benziyorsunuz. Oo, hay aklında bin yaşa Hayri. Evet evet. Onlara benziyorsunuz siz. Asıl siz benziyorsunuz. Olur mu canım? Birebir aynısınız. Neyimiz aynı? Siz aynısınız. Siz bak arkadaşım. Siz diyorsak siz. Bunu netleştirmenin tek bir yolu var. Neymiş o? Maç yapacağız. Kaybeden kafalara benzeyen taraf olur. Tamam, tamam, tamam. Hadi başlayalım.
Şimdi kalktı kız.
Evet arkadaşlar. Çıkmıştır artık anneciğim, çıkar istersen.
Artık o da ne oldu? Çıktı kurtuldu.
Artık olan oldu.
<laughs> Artık olan oldu.
Çünkü onu sen yaptın.
Kalktın mı?
Yok.
Şimdi kaçalım, hazır mısınız?
Evet hazırız. Çok heyecanlıyız. Şunu da alalım yanından.
Galiba çok bir
Arkadaşlar Ela birden kahvaltı masasında karar verdi video çekmeye. Çok sabırsızlandı, dayanamadı. Değil mi anneciğim? Yardımcı olayım. Al sen içinden.
artık kopmuş. Neyse, sağdan bana fazla pindik ol.
<laughs> Ela takmayı biliyor zaten arkadaşlar.
Oo. Anne, sen takar mısın baba?
Efendim? Takarım anneciğim. Ay donk.
Dur istersen kamerayı ben tutayım.
Hayır hayır takarım, merak etme. İşte arkadaşlar bakın. Aynalı bir lavabo seti.
Burada da bebeğimiz var.
Bu bebeğimizin çişi ve kakası geldiği zaman klozete oturtuyoruz, yapıyor. Siz evinizde nasıl yapıyorsunuz arkadaşlar?
Hı hı. Ben köşede otururum.
Sizin de sizin de klozetiniz var mı evinizde?
Evet. Hem de büyük.
Evet.
Çünkü biz büyüdük.
Evet.
Kocaman oldu. Kokuyor bile gidiyoruz.
Mesela Ela Kokoli'nin şarkısını bile söyleyebiliyor.
Kokili koki.
Yok yok anneciğim, bez şarkısı vardı ya. Seslen hemen annene.
Onu söylüyorum.
Bak, seslen hemen annene. Çişim var, çişim var.
Onu söylüyorum ama.
Ne anneciğim?
Dur. Bebek bir zamanlar.
Heh.
Mutasın korabesi. Artık kocaman oldu. Popondaki cana.
At gitsin onu çöpe.
Gitsin onu sobe. Jesus'u.
Gez toz eğlen rahatla.
E, Yesus yanında.
Seslen hemen annene.
Seslen hemen annene.
Çişim var, çişim var.
Sesim var, sesim var. İşte bu kadar kolay.
İşte bu kadar kolay.
Tabii hala bizi baba.
Tuvalete hay hay, beze bay bay. Bakın arkadaşlar, Ela aralarda size videosuna uygun şarkı bile seslendiriyor, değil mi kızım?
Tapak patak yüzü varak yamalı böyle sütlü dörek. Aman dostum arabamı yoldan çek.
Yoldan çek.
Al sana bir tapanca. Tak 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 tak.
Tak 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 tak. <laughs> Ela abla benim çişim geldi. <laughs>
Kaşınıyorlarmış.
Çok çişim geldi Ela abla.
Su aygırları. Keneler yüzünden kaşınıyorlarmış Ege. Hem de çok kaşınıyorlarmış.
Doink.
<laughs> Tamam.
Doink. Evet, şimdi klozeti açıyoruz.
Tabii işte.
Kırmızı gagalı kuşu bulacağız. Keneleri onlar temizleyecek. Onlar bu işin uzmanıymış. Ama birden ortadan kayboldu.
Yap hadi.
Ay. <laughs>
Hadi yap.
Tamam, yapıyor işte. Sessizce yapıyor. Herkes bakıyor, utandı. Ela abla benim kakam da geldi. <laughs> E, korkma tamam. Be- bebeğine bir isim koyalım önce.
Aa,
Ne olsun adı?
Abi.
Aburi.
Evet, abi.
Aburi. Aa, bebeğin çok değişik bir ismi oldu arkadaşlar. Şu an karar verdi Ela.
Abi olsun bebeğin adı.
Aburi. Aburi korkma. Bu ismi beğendin mi Aburi? <laughs> Evet çok beğendim ama çok kakam geldi benim. Tamam Aburi, korkmana hiç gerek yok. Ela senin yanında. Bacağı tuvalete mi girmiş yoksa anneciğim?
Evet.
Oy. <laughs>
Evet, tabii gibi.
Hay Allah, belki de o yüzden huysuzlanıyordu Aburi.
Abi belki de sana süsleniyor bu. Abi bak, çünkü sustu.
Evet, demek ki bacağı tuvalete, klozete girdiği için.
Hadi yap kakını.
Nasıl yapması gerekiyor? Ona biraz yardımcı olmamız lazım. Çünkü o gördüğüm kadarıyla korkuyor.
Ama biraz ama ama böyle böyle biraz ona bu böyle Cookie'nin şarkısını açarım anne, böyle at gitsin onu sofraya açarım mı?
Aça, açamayız. Video içerisinde şarkı açamayız ki o zaman video kapanır anneciğim. Biz ona kendimiz öğreteceğiz nasıl yapacağını. Böyle ıı yapması gerekiyor ya kakasını yapması için.
Öyle yap.
Ay, ay lavabo üstüme düşüyor Ela abla. <laughs> O esnada lavabo üstüme düşüyor Ela abla.
Ha hadi.
Ay Ela abla yapıyorum galiba. Aynı senin öğrettiğin gibi hiç korkmadan başaracağım galiba. İstersen şöyle biraz kameraya doğru çevir bebeğini. Arkadaşlar görsün. Heh, böyle tut. Ee, Ela abla bu kakışkoyu yapmak çok zormuş. Ne kadar zor. Hemen yaptıktan sonra ellerimi de şurada yıkarız değil mi Ela abla? Lavaboda. Evet. Bu klozet takımını bana aldığın için çok teşekkür ederim Ela abla.
Ya sen de sen de kutu tattın. Sen de klozetinle birlikte değil mi? Ne sanıyorsun? Sanki klozetinle birlikte değil mi sanıyorsun sen? Klozetinle birlikte değil mi?
Ha kızım sen var ya ne kadar akıllısın. Maşallah benim kızıma ya. Evet Aburi, sen de klozet takımının içindeydin. Bu aynı setinin. Sen kendi başka bir yerde mi zannediyordun? Seni de aldık. Senin yanına bunları koymuşlar. Demek ihtiyacın olur diye. Bunları da aldık. Değil mi anneciğim? Değil mi kızım? Aburi miydi? Ne koymuştun anneciğim?
Abi.
Aburi. Aburi nasıl?
Abi evet.
Güzel yapabildin mi kakışkonu? Aa, azıcık daha var.
Hadi daha yap.
Azıcık daha kaldı. Yapamadım. O zaman tamam, biz bekliyoruz Ela ile. Hiç korkma, tamam mı? Tamam, hiç korkmuyorum. Bekliyorum. Tamam, hiç korkma. Bittiği zaman söyle bize.
Bitti mi? Bitti mi?
Bitti mi sence?
Bitti mi?
Hayır Ela abla. Birazcık daha oturayım. Kesin emin olmak istiyorum bittiğinden.
Aburi'yi çevirir misin biraz arkadaşlar görsün anneciğim. Çok güzel bir bebek. Aburi'nin yeşil,
Bitti mi peki?
üstü yeşil, altı pembe bir elbisesi var.
Peki bitti mi?
Değil mi anneciğim?
Bitti mi peki?
Hayır, Aburi'nin dikkatini dağıtmamız lazım. Hep sürekli bitti mi dersen o sürekli böyle kötü şeylere odaklanır. O zaman hep kakişkosunu düşünür. Mesela Aburi'nin elbisesinden bahsedelim Ela. Ne kadar güzel, üstü yeşil, altı pembe bir elbisesi var değil mi anneciğim?
Altı pembe evet.
Üstü yeşil.
Altı pembe elbisem var abi. Çok beğendim.
Evet.
Ayaklarında böyle yine benim küçük bebeğim gibi mi? Sen küçük bebek merak ediyor musun?
El, Ela'nın var ya, dört tane küçük bebeği var biliyor musun Aburi?
Evet, istersen istersen abi sen de tanışabilirsin onlarla, olur mu?
Tabii ki. Tabii ki olur. Bir gün onlarla tanışmak isterim. Çok isterim. Ama önce, önce kakışkomu yapayım.
Böyle onun
Bir gün de onlarla video çekeriz Ela abla. Bitti Ela abla. Şimdi ellerimi yıkamamız gerekiyor değil mi?
sifona bas. Şurada bas. Buraya bas. Yok.
Şimdi klozeti bir kenara koyun güzelce. Sifonu da çektiniz ya çünkü. Evet. Şimdi lavaboyu al bakalım Ela. Ama istersen lavaboyu böyle arkadaşlara doğru döndür. Arkadaşlar yine görsün. Heh, yan tut tamam. Aburi de gitsin, onda ellerini yıkasın. Yıkasın hadi anneciğim.
Tamam.
Hadi yıkattır ellerini.
Şurası bir önce. Sıcak su açalım ki abinleri böyle üşümesin.
Üşümesin. Evet, şimdi artık kış geldi ya arkadaşlar.
Evet, bu soğuk su, bu da sıcak su.
Elleri üşümesin Aburi'nin. Evet.
Abinleri üşümesin diye sıcak su.
Sıcak suyu açıyoruz. Evet.
Çok sıcak, sıcak olmadı ya.
Aç anneciğim sıcak suyu. Ay, doink. <laughs> Lavabo düştü.
Kaşınmıyorlar. Sorun çözüldüğüne göre eve dönebiliriz Ege.
Şöyle yap anneciğim, bak böyle. Bak Ela, Ela bir saniye. Şöyle çevir. Arkadaşlar görmüyor ama nasıl yıkadığını ki Aburi'nin. Öğrenemiyorlar. Bak bu şekilde çevirelim. Şöyle dur. Şöyle. Heh, orada yıkasın. Hem aynalı görünsün. Odun kafam vurdu Ela abla. Ay aynayı kafam vuruyor Ela abla. Aburi'nin kafası vuruyormuş kızım aynaya. Heh, öyle yıkasın.
Tamam Ela abla, ben artık ellerimi yıkadım.
Artık benim küçük bebeklerimi tanışmaya hazır mısın?
Hazırım. Ama önce bunları yan yana dizelim. Videoyu sonlandıralım. Arkadaşlara bay bay diyelim. Ne söylüyoruz arkadaşlar anneciğim?
Bye bye.
Eğer videomuzu beğendiyseniz abone olmayı.
Eğer videomuzu beğendiyseniz abone olun ve mutlu kalın. Güle güle. Güle güle.
Güle güle Aburi.